Merhabalar dostlar. 14 Ağustos 2024 tarihinde arkadaşlar Bahadırlar Kimya neler yaptı arkadaşlar? Anladığımız kadarıyla halka arzlar tekrar coşacak gibi gözüküyor bu gidişatla. Şimdi Bahadır Kimya'ya baktığımız zaman 16 milyon lot var gözüküyor. Günü 61 lira 70 kuruştan kapattı arkadaşlar. %21 kar bıraktı şu saat itibariyle. Şimdi toplamda arkadaşlar el değiştiren lot 194.774 adet gözüküyor ki öğleleyin de arkadaşlar gün ortasında bununla ilgili video çekiyoruz, haberiniz olsun. Gün ortasında arkadaşlar en azından bilgi sahibi olabilirsiniz bu videomu takip ederek. Gün başı ve gün ortası diye pardon gün sonu ve gün ortası olarak iki tane videom oluyor arkadaşlar halka arzlarla ilgili. Toplam el değiştiren sayısı %1.22 arkadaşlar, yani oldukça düşük. Arkadaşlar yarına yüzde demeyelim de büyük, çok büyük olasılıkla yarına tavan gözüküyor hissede arkadaşlar. Hatta pazartesi bile tavan gözüküyor. Eğer dünyada ciddi bir sıkıntı olmazsa onu söyleyelim. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar, ihtimaller dahilinde çok büyük olasılıkla yarın ve pazartesi tekrar diyelim tavan olma ihtimaller mevcut bu sayılara göre gözüken. Tabi yarın ola hayır ola diyelim. Yarın akşam tekrar değerlendiririz. Gün ortasında değerlendiririz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.